Evet dostlar, MSÜ sonuçları açıklanmış. Sabah baktım ama video çekmeye fırsatım olmadı, hastayım. Her zaman olduğu gibi. Yani bu senem bir hastalıkla geçiyor. Tam istediğimiz gibi değildi MSÜ sonucu. Yani biraz şeye bırakırım zaten, ekrana bırakmış olurum. Şu an AYT çalışıyoruz. AYT netleri 20'lerde. Onları yukarıya taşımaya çalışıyoruz diyelim. 20'den ne kadar yükselir onu da bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok. Ama MSÜ çıktığımda zaten MSÜ'den çıktığımda Türkçeyi batırmıştım. O gün de hastaydım. Türkçem kötü gelmiş. Diğerleri idare eder yani. Bir heyecan vardı. Bakalım. Umarım YKS'de böyle olmaz diye düşünüyorum. Sizde nasıl çalışmalar nasıl gidiyor? AYT'de hangi durumdasınız? Yorumlara yazarsınız. İyi çalışmalar.